Fatma Hanım nerede biliyor musun sen?
Ne demek nerede? Evde değil mi?
E yok işte. Tanemin yanında da yoktu, o yüzden soruyorum. İyi mi?
Uyudu sonunda.
Barış. Fatma Hanım nerede? İzinli mi?
Hayır, kovdum.
Ne?
Ne yaptın? Kovdun mu? Ya abi gayet iyi yapıyordu işini kadın.
Bugün Feride Hanım'ın yanında gördüm. Evime resmen ajan sokmuşlar.
Gerçekten mi?
Aynen öyle. Senin bundan haberin var mıydı?
Tabii ki yok. Ne ajanı Barış Allah aşkına. Azra'nın tanıdığı biriydi sadece.
Madem Azra'nın tanıdığıydı, neden o tavsiye etmedi?
Barış kızı dinlediğin yok ki. Ne söylese kabahat, ne yapsa kabahat.
Ya bırak Allah aşkına Gürkan. Kadın burada bütün olup biteni gidip Feride Hanım'a rapor ediyormuş ya. Gözlerimle gördüm. Kızımın tercih ettiği aileye bak ya. Tam bir rezillik.
Diyelim ki senin dediğin gibi bu insanlar rezil insanlar. Hı? Sonuç değişiyor mu peki abi? Damla hala onların yanında. Onlarla beraber. Sen ne yaparsan yap, ne söylersen söyle. Zorlasan da tehdit de etsen geri gelmiyor işte.
Evet gelmiyor. Ne yapayım ha? Ne yapayım gelmiyor.
Bilmiyorum. Yani senin durumunda bir şey söylemek o kadar zor ki. Ama Çelenlerle uzlaşıp kızınla arayı düzeltmek iyi bir fikirmiş gibi geliyor bana. Mantıklı değil mi?
Değil Gürkan. Mantıklı falan değil. Gidip Çelenlere yalvaracak değilim. Yeter artık ya.
Şşt.
Neden devamlı biz hatalıymışız gibi davranıp duruyoruz? Adam bana dava açtı.
Ya Barış bir dur Allah aşkına ya.
Durmayacağım. Durmuyorum.
Ne yapacaksın abi? Ha? Yeter uğraşmasana insanlarla.
Sakın, sakın bana Çelenleri savunmaya kalkma. Sakın kimse bana Çelenleri savunmasın artık. Yeter.
Tamam savunmuyorum Barış. Zaten her şeyin en iyisini sen biliyorsun.
Ben biliyorum evet.
Şşt, beyler. Biraz sakin lütfen. Tanem uyuyor.
İyi. Ben gideyim de tanem uyanmasın o zaman.
Ben de sana kahve getireyim bari.
Damla, sen mi geldin kızım?